Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Maksat Muhabbet'in 2, 3, 4, 5. bölümü galiba. 5. bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda farklı kaç?
6.
6 değil canım.
Hayır, hayır.
3 <clears throat> bölüm.
3 bölüm yayınlanmış.
Tabii bir yayınladık geçen hafta biliyorsun ki yine ben, sen vesaire olan.
Hı hı.
Ve şimdi 5.
Bu da 6.
bölüm.
Doğru.
5. bölüm.
5 değil mi? Ya niye kafa karıştı? 5. 5. bölümden hepinize mutlu günler. Geçen haftanın birincisi ve iki birincisini aldık. Öyle söyleyelim. Biri baştan baktığımızda birinci, biri alttan baktığımızda birinci dersek daha hoş olur diye düşündüm değil mi?
2 birinci.
Evet. Aslında böyle çok huzurlu.
<laughs> Ses yokken böyle.
Dublaj yapalım mı?
Ve bir arkadaşımız bize başvurarak geldi. O yüzden de size diyoruz ya, siz de bizlere başvurun lütfen. Başvuru adreslerimizi hemen şuraya bir yere Fatih koyar diye düşünüyorum. Oradan Maksat Muhabbet'in içerisinde sizler de yer almak isterseniz eğlenceli sorular var. Eğlenceli bir konsept belirliyoruz ve önce onunla alakalı konuşuyoruz. Şimdi zaten Büşra'yı tanıyordunuz. Büşra turizm otelcilikte, <laughs> turizm işletmeciliğinde özür dilerim yüksek...
Aa,
Doktora lütfen.
Ben o boyuta geçemedim.
tanışmıyoruz.
Bak Büşra o boyuta geçemedim. Benim için doktora çok böyle üstte, anladın mı? O yüzden ben şu an yüksek lisans seviyesinde o ne? Doktora.
<laughs> Şey diyelim, yüksek lisans mezunu dersen hani bir bağlarız yine.
Evet kesinlikle ve doktorant mı diyorlar size?
Yok. Onlar çok başka. Sen yorma kafanı.
Direkt doktora yapıyor.
Şey, aynen doktora öğrencisi.
Öyle o kadar. Doktora öğrencisi Büşra ama aynı zamanda turizm işletmeciliği bilim insanı.
Öğrencisi.
Değil mi? Ama böyle değil mi şey? Böyle.
Yani öyle evet.
Bilim insanı.
Öyle söylüyorlar sağ olsunlar.
Ben de şimdi psikolojiden mezun olacağım. Psikoloji bilim insanı olacağım. Çok havalı değil mi ya? Psikoloji bilim insanıyım ben. Psikoloji bilimi insanıyım.
Şey yapalım mı? Terapi. Hep beraber.
Hı, evet aslında çok mantıklı.
Arkadaşlar, demek bunun mantıklı olduğunu sanıyorum. <laughs> Tamam peki. Şimdi zaten arkadaşımızı biliyoruz. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi ve Avrupa'sı, Asya'sı birbirine karışmış olan bir arkadaşımız var değil mi? Öğrendik mi bir haftada?
Şöyle zaten biliyordum.
Peki kaç bölgemiz var?
<laughs> Hayır, ben bu sorunun cevabını vermek için buraya oturmadım. Böyle anlaşmadık şu an.
Biz anlaşmıyoruz ki.
<laughs> Anlaşıyoruz mu?
Kaç bölgemiz var? Türkiye kaç coğrafi bölgeden oluşmuştur?
7.
Say.
Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu, Ege, Marmara ve <laughs>
Ve bir V daha olmalı çünkü
6 oldu.
Doğu bölgesi.
Doğu bölgesi çok güzel ve nasıl yani?
Doğu bölgesi diyor.
Ben burayı keselim mi?
Akdeniz. Sen ağlıyor musun? Ne oldu?
<laughs>
Doğu bölgesi, kuzey bölge. Bak şimdi. Akdeniz, Karadeniz dedin, İç Anadolu dedin. Burası çok güzel.
Gözümden yaş geldi, kalkabilirim.
Ama gözümüzden yaş gene böyle kalkmıyor mu? Burası bir stüdyo ortamı. Akdeniz,
Peçete falan.
Karadeniz, Akdeniz. Akdeniz'de gülüyor. Ben onu çözdüm. Bak Karadeniz'de hiçbir şey yok. Bak Karadeniz. Bak. Akdeniz. Akdeniz.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben çok kötü oldum şu an.
Şey gülerken inandırıcı değilsin, anladın mı?
Ay gözümden yaş.
Gülüp ben çok kötü.
Ah gözümden yaş.
Bak.
Cidden burayı keselim yalnız.
Neden?
Çok kötü oldum şu an.
Biz çok eğlendik. Akdeniz, Karadeniz,
Gülmedi.
Gözümden yaş akıyor yalnız.
İç Anadolu. Allah her zaman mutluluktan gözyaşı döktürsün.
Çok... Neden böyle oldu?
İşte gerçek bir terapi olmadı mı şu an?
Katarsis yaşadı az önce.
Evet.
O yüzden böyle oluyor.
Tamam, şu an bilim insanısın. Oldum.
Başa saralım ya.
Tamam, başa sarıyorum.
Tamam.
Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve inanmıyor musun?
Karadeniz.
Güneydoğu Anadolu
Tamam.
Dağı.
ve Ege.
<laughs> Tamam.
Ama biz 7 coğrafi bölge dedik.
Marmara'yı saymadım.
Aferin sana. Tebrik ederim. Şimdi biz buraya nereden geldik?
Geçen programdaki performansı.
Heh, evet. Öznur'u biliyorsunuz. Öznur Radyo Televizyon Okulu 3.50 kaçtı kız?
51.
3.51 ortalamayla katılıyor. Bu hafta birinci olmayı hedefliyor. Doğru mu? Güzel. Berna kendini tanıtsın.
Ben Berna, gazetecilik öğrencisi, son sınıfım.
Ortalaman.
Ortalamam 3.09.
Senin kaçtı?
3.60.
Helal olsun. Senin kaç?
3.09 dedim ya.
Gerçekten mi? Nasıl ya? Benim 2.99. Helal olsun peki. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu haftanın konusu şu. Bu hafta biz biraz eskiye gideceğiz ve arada yaş farkları da olduğu için kimin eskisinde neler var bir onlara bakalım istiyorum. O yüzden eski oyunlar konumuz.
Hmm.
Biraz bundan konuşalım. Sonra da yarışmamıza geçelim istiyorum. En genci ben olduğum için aranızda beni bırakalım hani nedir ne değildir. Böyle mi gidelim böyle? Gerçekten de kronolojik oturmuşuz yani hani o yüzden senden başlayalım mı?
Evet, gerçekten. Bence
Olur.
Ya da dur, ben senin tepkilerini şeyden merak ediyorum. Hani eskiden neler varmış, sen hangisine yetişmişsin? Neler vardı?
Valla ilk aklıma gelen şey eski minder vardı.
benim de aklıma o geldi.
Baya böyle yere çömelip
Eski minder mi?
Evet, eski minder yüzünü göster.
işte minder olurduk. Eski minder yüzünü göster.
Aa biliyorum ben de bunu.
Böyle etrafında dönersin.
Göstermezsen bir şey söyle.
Bir şey göster.
Güzellik mi, çirkinlik mi?
Çirkinlik mi? Evet, öyle bir şey.
Havuz başında.
Havuz başında heykel. Onu ben
Evet.
Aynen.
hatırlıyorum da bunun ismi eski minder miymiş?
Evet.
Evet, eski minderdi.
Çok garip değil mi? Minderden neden o hale, <laughs> o forma geçip de?
Neden eski? Peki şey değil mi bu, hani böyle oyun oynuyorsun, bir şey çalıyor, şey sandalye kapmaca.
Hayır.
Sen çok gitti şu an hepsi birbirine girdi.
Şu an çok alakasız.
Eski minder. Sen biliyor musun? Oynadın mı?
Biliyorum, oynadım. Oynadım.
Hmm.
Eski minder yüzünü göster. Bunu hep beraber oturup ritüel şeklinde söylüyor muyuz rahatlamak için?
Hı.
<laughs> Şimdi bir şeyler seçiliyordu.
Amaç o değil tabii.
İşte güzellik diyorsan mesela güzel bir forma geçiyordun ve hiç kımıldamadan bekliyordun falan.
Hı hı. Ya Allah'ını seversen bir dakika. Güzel güzel forma geçer misin?
<laughs>
Ne olacak? Hadi. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi?
Hangisi?
Sana soruyorum işte ben.
İşte onu soracaksın. Hangisi diyeceksin.
Ha, özür dilerim.
Sonra arkadaşlar
Pardon. Çünkü bunlar bir soru aslında, güzellik mi, ama hangisi?
hayır, ekibe soracaksın.
Ha.
Onlar söyleyecek ve kişi o forma bürünecek.
Ha sen öyle Ha ben size soracağım o zaman ama güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi, hangisini yapsın?
Hı hı.
Havuz başında heykel.
Olur. Ben de onu diyecektim ama Öznur beraber karar vereceğimizi düşündüğüm için hiç kendi
Havuz başında bir şey falan yapıyorduk.
Özür dilerim Berna'cığım gerçekten.
bencillik yaptığım için
Genelde şey sabitti böyle ya ağzımızdan su çıkacak şekilde böyle durup falan bir şeyler yapıyorduk.
Heh. Hadi yap, heykel ol.
Bir şeyler eklersek arkadaşlar falan.
Evet, ne izliyorsan mesela sen dur, biz su ekleyelim oradan akan.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ay heyecanlandım. Dur bakayım. Nasıl yapayım? Şöyle yapayım.
şöyle kameraya doğru
Şimdi şunu
Hayır hayır, daha iyi.
Şuradan aksın şöyle su.
da tutsana, buna aksın su.
Ben o suyu hayal
Ama içinde kahvem
buna aksın.
ediyorum şu an.
vardı Mert.
Bir şey, sulu da kahve işte.
Evet. Sen elini uzat.
Su oraya aksın.
Uzatayım şöyle.
Yok yok, sen elini şöyle yap, su buradan bardağına aksın.
Ha.
<laughs> Ses efekti. Peki o zaman şimdi Berna için soruyorum iki tarafa. İki tarafa.
Hı hı.
Evet.
Ortak bir karar. Tamam.
Tamam.
Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi? Hangisi?
<laughs>
<laughs> Bu soru sorulmadan cevap olmuyor.
O olmadan olmuyor. Yalnız şey
Öznur yine bana söylüyor. Mesela kendi söylediği şey ve sessiz bir şekilde bir şeyler söylüyor bana.
Şöyle ikiniz karar
İki
Evet, yani
vereceksiniz.
kişi.
karar verirsen onu söyleyebiliriz. Onu düşünüyorum.
Bana
Şöyle ikiniz karar vereceksiniz, Berna yapacak.
ben bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, ben gene Büşra yapacağım. Çok özür dilerim. Tamam.
Bölüyorum ama sanki şeyde üç kişi de bir forma bürünüyordu ve kişi onu seçiyordu.
sen seçiyordun.
Hangisi güzelse onu seçiyordu sanırım.
Ben de öyle hatırlıyorum. Ben de öyle
Ya
Ha o zaman üçünüz
hatırlıyorum.
üçümüz de heykel olacağız.
Üçümüz de
heykel olun.
Aynen.
Evet ol.
heykel olacağız. Sen seçeceksin.
Ol.
Aynen öyleydi.
Heykel ol.
Ay yine mi?
Bu ne? Heykel.
<laughs> Böyle bir heykel.
Düşünmeyen kadın.
<laughs>
Düşünen adamın zıttı.
Peki hangisini seçiyorsunuz arkadaşlar heykelde?
Ben düşünmeyen kadını seviyorum.
Öznur. Sen?
Özür diyorum.
Öznur.
Düşünmeyen kadın.
Öznur birinci oldu bunda. Peki.
Bravo.
Evet. Şimdi tabii o 100 kişiye sorduk. En popüler cevabı arıyoruz sorumuza. Sorularımıza devam ediyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Yani.
Peki. O zaman ilk sorunuz geliyor. Tabii ki yine istediğiniz gibi hani yazabilirsiniz ama önemli olan şey şu. En popüleri bulacaksınız, tamam? En popüler 3 taneyi bulmaya çalışacaksınız. Peki. Sormuşuz, demişiz ki rahatsız edici sesler nelerdir demişiz. Rahatsız edici seslere en
Üç tane mi?
3 tane yazıyorsunuz. En popüler 3 tane rahatsız edici ses. Bakalım ne demişler rahatsız edici seslere. Son 10 saniye. 5, 4,
Üçüncüyü tamamen salladım.
3,
Belki rahatsız olanlar
Ben de bu arada.
2, 1, 0.
vardır diye.
Peki. O zaman alalım.
Sinek vızıltısı, süpürge ve alarm.
Mantıklıymış.
Sinek vızıltısı, süpürge ve alarm dedik.
İnşaat, yemek şapırtısı dedim ama o az şeyinden bir de süpürge.
Hı hı. Süpürge.
Sakız çiğneme sesi, ağız şapırdatmak, su içme sesi böyle gluk diye içerler.
Guluk diye içenler var. Evet ama maalesef 3 tarafta 0 puan alıyor arkadaşlar. Benim kağıdım yok.
Nasıl?
Bana bir kağıt verebilirsen
Nasıl
Bir şey...
puan tamam.
inşaat nasıl rahatsız etmez?
Çünkü arkadaşlar şöyle, evet ağız şapırdatması var ama o en popüler dördüncü cevap.
Hı hı.
İlki neymiş?
O yüzden ilki trafik sesi, siren ve bebek ağlama
İnşaat.
Ya alarmı orada şey yapsaydık.
sesi. Bunlar çok rahatsız edici ses. Ay evet, mesela uçakta falan ya otobüste gerçekten
Ama
Bebek ağlaması değil mi?
evet onları da ne yapacaksın ki bilmiyor etmiyor, yazık yani. Daha sonrasını söyleyeyim, bebek ağlaması, ağız şapırtısı, diş gıcırtısı, kapı gıcırtısı ve horlama
<laughs> ne oldu? Benden bulaştı herhalde.
Ya
Arkadaşlar
gelmiş.
sinekten herkes memnun mu?
inşaat nasıl olmaz?
İnşaat. Biz inşaat olunca bakan bir milletiz yani böyle nasıl ya?
Hayır ama mesela evde böyle pazar günü yatıyorsun oradan dırrrr diye. İnşaat.
Ama ona bakırsa horlama sesini de ben severim yani bir horladığı zaman yanımda uyurum. O kadar bana ninni gibi geliyor. O yüzden 0 0 0. Şimdi hazırsanız diğer soruyu soruyorum. Bu aklını karıştırabilir.
Hoşlanmadım.
Mert yapma.
Biraz çetrefilli bir soru yapacağım.
Yapma. <laughs> Ne olur yapma.
Söylüyorum. Bir de kalem alabilirsem çünkü bu yazmıyor, bu elektronik. O yüzden bunu da o 12 bin lira bu sadece.
Yazmaya çalış.
<laughs> 12 bin lira.
Belki 12 bin lira olunca yazar. Arkadaşlar <laughs> soruyorum. Çekirdekli ve tohumlu meyveler.
Tohumlu mu?
Hı. Yani her zaman da biliyorsunuz ki tohumlu. Çekirdekli meyve yazınız.
Düşündüm bir gel.
Çekirdeği aynı zamanda tohum ya.
Doğru tabii.
Hmm.
Acaba ne demişlerdir?
Son 7, 5, 4, şaşırtıyorsun. 3, 2, 1, 0. Alalım.
<laughs> Ya çok saçma olacak ama. Erik.
Hı hı.
Lütfen olsun. Kayısı ve üzüm.
Hı hı. Ve üzüm. Alalım.
Kayısı, erik ve elma.
Hı hı.
Erik, şeftali, karpuz.
Evet. O zaman şöyle söylüyorum arkadaşlar. En popüler cevap karpuzdu.
Oo.
Onun bir altındaki cevap bu karardı. Neden?
Şarjı bitiyor. Hı.
Sağ üstten aşağı indir şey parlaklığını.
Tablete el sallayan ilk insansın ya.
Parmağınla.
Hı, ne yapayım?
Parlaklığını yükselt.
Parlaklığı sonda.
Işığa doyarlı ya belki o yüzden.
Doyarlı.
Doyarlı.
Hayır, parlaklığı yüksek olursa şey olacak.
Olmuyor bu. Neyse ben görürüm.
Gelip bakayım istersen.
Gel bak. Benim tabletim ama tableti alınca teknik servise yanında veriyorlar elektrik şarjı. Heh, ne yaptın?
Sihirli sinirine dokun.
Dua etti açılsın diye.
Elektrik verdi.
En popüler cevap karpuz. İkinci popüler cevap elma. Üçüncü popüler cevap erik arkadaşlar.
Ve bir tane tuttu bari.
O yüzden
2.
Ben de iki.
2.
2, 2, 1.
Bir.
Pekala, devam ediyoruz arkadaşlar o halde.
Kayısı nasıl olmaz? Kayısı çekirdeği çok meşhur.
Evet.
Kim bu 100 kişi?
Evet. Mesela AkademiX TV'ye sorsalar 16'sı kayısı derdi.
Çıkın. <laughs> Bir dahakine öyle yapalım, olur mu ya?
Olur ya, ilk 16 kişi.
Yani bundan sonraki bölüm değil ama ondan sonraki bölüme 16 kişi Akademiks'e sorduk diyelim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Şey bu konuklara sorma.
Konuklarımı soralım.
Konuklara sorma ki.
Tabii onlara sormayacağız, doğru. Peki o zaman arkadaşlar soruyorum, hazır mısınız?
Hı hı.
Zıplayan bir hayvan söyleyin demişiz. 3 popüler cevap istiyoruz.
Bana bunu niye yapıyorsun?
Zıplayan. <laughs> Evet, neden güldüm biliyor musunuz? Çünkü bir tanesine Büşra'nın bir fobisi o. Yani bizim de bir anahtarlığımız var o şekilde. Bir gün Büşra'ya verdim açayım diye.
Oo.
Açsın diye.
Vallahi teşekkür ederim bu bilgi için.
Büşra fotoğrafını almış. Ben buna nasıl <laughs> dokunacağım şimdi diye. O gün burada kaldı. Şaka yaptım. Son 5, 4, 3, 2, 2, 2, 1.
Çok saçma bir şey yazdım ama bunlar zıplar.
Peki.
<laughs> Zıplar mı?
O zaman hemen soruyorum.
Ben yok artık. <laughs>
Zıplayan bir hayvan.
Ben ilkini söylemek istemiyorum.
İlki o zaman dur ben söyleyeyim. İlki şey mi? Kurbağa. Evet.
Evet.
Çekirge.
Söylesene.
<laughs> Söylemeyelim onu. Onu yapmayalım onu.
Kurbağa mı? Mesela böyle yapsaydı.
<laughs>
Hiç dokundun mu kurbağa?
Ay yapmayalım.
Hayır hayır, onun için mesela ya da yanından ya da üstüne zıplasa mesela.
<laughs> Hayır hayır. Ya neden oldu biliyor musun? Bak sen şeysin değil mi? Dur psikolojiye girelim hemen.
Hı.
Bir kere çocukluğumda rüyamda görmüştüm. Ve o rüyadan sonra ya bana zarar verdi.
Ne olarak gördün? Yani üzerine mi atlıyordu?
Çok büyük bir zarar verdi.
Hı.
Ve o rüyadan sonra nefret etmeye başladım yani.
Böyle düşündüğünde hissedebiliyor musun sana dokunduğunu o kurbağanın?
Hissetmek istemiyorum. <laughs>
Çünkü kurbağanın böyle derisi biraz da şeydir ya. Böyle bir yapışkan böyle bra diye.
Niye yapıyorsun şu an? Şey yapalım mı? Devam edelim.
<laughs> Peki o zaman bir kurbağa dedik.
<laughs> Çekirge,
İki çekirge ve kanguru.
kanguru.
Evet, alalım.
Şimdi ben üçüncüyü söylediğimde gülmeyin çünkü öyle var.
Var öyle bir şey değil mi? Zıplıyor. Evet, nedir?
Zıplamıyorlar da sudan böyle atlıyorlar sadece. Neyse, birincisi kanguru, ikincisi özür diliyorum.
Dokunmayalım da ben şimdi şey oldum.
Ha, beni kurbağa olarak gördü sanırım az önce.
<laughs> Evet.
Kurbağa ve balık dedim ama balıklar da sudan atlıyorlar ama o atlamak. Tamam.
Yani balık dedin ya, balık.
Bu şeyden daha kötü bu arada.
Şimdi eğer balık yazdıysan.
Mert, hayır balık falan yazmadım tabii ki.
Ha evet. Yani ben balık yazmam. Balık atla zıplar mı kızım?
Evet, ben daha.
Zıplamaktan kastımızın ben atlamak olduğunu düşündüğüm için.
O kadar zıplayacak hayvan varken. Söyle bakayım.
Kanguru, çekirge, kurbağa.
Ne bileyim.
O zaman hemen söylüyorum arkadaşlar. En popüler cevap kanguruydu.
Ayağımıza. Aa ben.
İkincisi çekirgeydi.
Bak sıraya bak.
Üçüncüsü
Kurbağaydı.
birlikte söyleyelim.
3.
Hayır.
3'te 3.
<laughs> Kurbağa. 3'te 3
Üçte üç
Evet.
helal olsun.
yaptım.
Öznur rakiplerini eleyip geçiyor. 2 değil mi?
Üç benim.
Senin de 3.
Ve yani şu hayvan bir işe yaradı gerçekten şu an.
2. Hele hangisi?
Bir tanesi işte. Şu üçüncü.
Kurbağa. Kurbağa. Evet. Peki arkadaşlar, o zaman devam ediyoruz ve diğer sorumuzu söylüyorum. Sıkça kaybedilen şeyleri sorduk. Sıkça neler kaybedilir? Sık kaybedilen şeyler. Bakalım nedir? Evet, ben de.
Hayallerim.
Ya da başka ne olabilir ki? Yani böyle arabesk bir cevap verecek olsak. Ne kaybetmiş olabiliriz?
Umudumu.
Duygularım.
Umut, duygular, hayaller. Hep olumsuz, farkındasınız değil mi? Acılarımı kaybediyorum yok.
Acıları nasıl kaybederim?
Güzel günler kaybedilir.
Acılara yürüyorum. Korkmuyorum.
Araya da böyle bir sıkıştıralım.
Bitti mi? 19, 5,
Ben bir şey söyleyeyim, yapıyor. Oraya duygusal şeyler yazmışlar mı?
4 tabii. 4, 3, 2, 1, 0.
O zaman duygularım.
Evet, alalım.
Çakmak.
Evet.
Değer.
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 Değer kaybet. Vay, evet, ince.
Kumanda.
Kumanda.
Anahtar, yüzük ve duygularım.
Anahtar, yüzük, duygularım.
Anahtar, kalem, kart.
Kart.
<laughs> Kredi kartı falan ben çok kaybediyorum da. O yüzden.
Neden acaba?
Nasıl neden?
Sürekli, sürekli her yerde çıkarıp alırım.
Unutuyorum.
Şeyden, <laughs> kargo paketini alırken falan.
Evet, evet <laughs> kesinlikle.
<laughs>
Peki arkadaşlar, o zaman söylüyorum. Sık kaybedilen şeylerin başında 22 kişiyle anahtar geliyor.
Anahtar mı?
Ardından para geliyor. Biraz nakite dönmeni tercih
Aa. Doğru.
Olsa
ediyorum.
Bu arada var ya ben yanımda 1 lira bile
kaybetmem.
Para.
taşımam Mert nakit olarak.
Evet. Ben de beğenmiyorsun 1 lirayı diye düşündüm. 1 lira da taşınmaz.
Yok hayır taşıyamıyorum ya. Düşürüyorum o yüzden.
Ve üçüncü olarak da telefon arkadaşlar.
Onu yazacaktım dalga geçersin diye
Ay hiçbiri tutmadı.
Telefon arkadaşlar maalesef.
yazmadım var ya.
İnsanlar çakmaklarını hiç tutamaz yanında.
Yo, çakmak yok. Telefonun o artık şey, o kaybedilmesi gereken bir şey gibi, anladın mı? Yani kimin çakmağı kimde belli değil. Daha sonra gözlük, kalem, kumanda ve akıl demiş 8 kişi.
Kalem kabul oluyor mu?
Akıl çok
Hayır.
Ha.
mantıklı.
3 kişi, 3 şey arkadaşlar. Şimdi kaça bildiniz? 0.
Ben bir.
Bir.
Evet.
Bugün çok kötüyüm.
Bugün evet. Olsun.
Şeyden o, ödüllendirilmedim ya öncekinde, o yüzden.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi bak. Dedik ki komşudan istenen bir şey söyleyin. Komşudan istenen bir şey. En fazla komşudan ne istiyormuşuz? Biraz ona bakacağız. Ben komşularımdan bugüne kadar hiçbir şey istemedim ya. Komşuluk ilişkilerim biraz. Halbuki en 8 yıldır da aynı evde kalıyorum. 10, 5, 4, 3,
<laughs> Böyle kapatmam.
Üçüncü yok ya.
2, 1, 0.
Şöyle diyeyim bari, boş olmasın.
Alalım Öznur senden.
Tuz, şeker, soğan.
Tuz, şeker, soğan.
Hı hı.
Şeker, tuz, yumurta.
Şeker, tuz, yumurta.
Tuz, sessizlik ve huzur.
Evet.
Gerçekten
Komşundan nefret mi ediyorsun şu an Gigo?
ay düşünsene birinin kapısını çalıyorsun birazcık huzur verir misin?
Ama hep böyle hani o gürültü vardır ya, hep bir üst katta tepinen birileri, yan dairede ergen birinin bağırışları.
Evet ya, gerçekten öyle. Dün de benim üst katımda öyle. Benim de üst katım dün beni çileden çıkardı. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar tuz, şeker ve kahve istenirmiş. O yüzden 1 veriyoruz. Ha, içinde yok bu arada, hiç sorun değil.
Ben evet nefret ediyorum. <laughs>
Kesinlikle 1 Büşra,
İki.
İki.
2 ve 2. Peki. O zaman arkadaşlar birinciyi açıklıyorum. Sizce birinci kim?
Öznur olsun.
Bence <laughs> biz yer değiştik
Ben olayım. <laughs>
Peki.
muhtemelen.
Evet, buraya oturan birinci oluyor.
Evet, kazanıyor ya buraya oturan.
Gerçekten öyle.
Birinci miyim?
Öznur birinci oldu. Büşra ile Berna arasında sadece bir puan var. Bir
Ben sonuncuyum.
Dostluk kazanır.
puanla kim ikinci olmuştur?
Bence Berna olmuştur.
Bence Berna ikinci oldu ya.
Dostluk kazanır.
Peki. Berna ikinci oldu. <laughs> Büşra sonuncu oldu. Sen neredeydin daha önce?
Ben
Şurada.
Orada
buradaydım.
Oradaydı.
O zaman arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Mert, ödül nerede?
Geçen hafta bunu
Bu sefer ben alacağım ödülü.
Hayır, ödül nerede?
Evet, sonuncuyu alacağız. Ama hep böyle gidemeyiz arkadaşlar.
Neden ama?
Birinci ve sonuncuyu her hafta alacaksak <laughs> siz sürekli varsınız yani, bir sıkıntı oluyor. O yüzden ödül yok. Çünkü geçen hafta almadık.
Ha yani sıkıntı olmasa olmayacağız burada, öyle mi?
Yok olmayacaksınız. Sıkıntı mı var?
Yok. Prizm oradaysa bir sıkıntı yok.
Ailene selam göndermek ister misin buradaki herhangi bir ışıktan?
Anneciğim, sizi çok seviyorum.
şey şu.
<laughs>
Bak şimdi. Şu bizi çekiyor, tamam mı?
O zaman <laughs>
Ha.
söyleyemeyeceğim galiba.
Ebeveynlerimiz var, annemiz ve babamız.
Evet. Anneciğim, sizi çok seviyorum. Kalp. Yani Eskişehir'i çok özledim galiba. Buradan mesaj göndereyim.
Ağla, bir de bunun için ağlasana.
Yok, ağlamam.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Ağlayabilir misin? Mesela ağlasak ağlayabilir misin?
Gülmekten ağlarım.
Hayır öyle mesela hani bazıları var ya kendini sıkıyor böyle.
Ağlarım galiba.
Ağlasana. O sırada ben selam alacağım ama sen bir ağla, tamam mı?
Şu an ağlayamam.
Allah ağlatmasın, bir düşün. Buradan selam gönder.
Patatesin diyarı Bolu'ya. <laughs> Bolu'da da var.
Hayır, Niğde'de de patates meşhurdur.
Evet.
Patates sanırım kamuya açık bu konuda.
Patates her yerde yetişebilen bir
Evet.
Hiçbir numarası olmadığı için.
sebze mi?
Evet, sebze.
Sebze. Evet. Anneciğim, babacığım, ev arkadaşım Berivan evi topla. Buradan sesleniyorum. Her daim bunu her izlediğin anda bunu yap. Güney'e buradan sevgiler. O anladı şu anda beni. Başka da bir şey <laughs> yok, gülesim geldi. Teşekkürler. Ben de kalp yapayım. Ağlıyor musun?
Evet
<laughs>
Hayır.
evet. Ağlıyor.
Ağlamaya çalış.
Ağlayamam ben.
Ağla.
Ağlayamam.
Nereye bakıyoruz? Oraya mı bakıyoruz? Benim selam yollayacağım tek bir şey var.
Kişi.
Kişi değil.
Kişiler.
Kurum.
Tek tek dememiz de olmadı, evet. Ben AkademiX TV'yi takip eden, sosyal medyadan <laughs> bizi takip eden herkese selam yolluyorum.
Oo, çok fazla ya. Of, 1000'in üzerinde.
İşte bak ne kadar çok insan saydım şu an.
Tabii şimdi yeni jargon 1K'nın üzerinde abi. Evet.
Sadece YouTube demeyelim. Şimdi diğer şimdi.
Oo, o zaman 2-3K'nın üstünde. Evet.
Tamam, yeter bence, yetmez mi?
Yeter.
Yeter. Biz de bu arada sevgilerimizi gönderelim onlara.
Bundan sonraki programda selam almak için takip etmeye başlayacaklar mesela. Bu şekilde bir.
Aa, çok zekice.
Wow, bunu her izlediklerinde kendilerine selam yollanmış gibi hissedecek.
Doğru.
Evet.
Tabii. Büşra bize selam gönderiyor diye.
İşte böyle de kıymetliler.
Evet.
Güzel. Ben de selam göndereyim o zaman. Buradan anneme, babama yapabiliyor muyum?
Yapabilirsin.
Eskişehir'i çok özledim.
Anneme babama.
<laughs>
Bu arada ağlıyor. Siz ağlayabilir misiniz öyle mesela bakıp?
Prize.
Böyle.
Ben deneyebilirim de lens var şu an ya.
Ben de belki
Lens alıyor onu değil mi?
Lensle çok şey yapamıyorum.
Sen?
deneyeyim. Ama şu an mutluyum. Niye ağlayayım?
Olsun, ben yapabilirim galiba, bir
Ben
Hadi
dakika.
mesela bir saat öncesi falan düşünüp
ağla o zaman.
Dur.
ağlayabilirim. <laughs> Yaşadığım stresi.
Dur. Bir dakika. Ay hiç olmuyor ya.
Duman efekti şuradan.
Neyse, öbür programda görüşene kadar ben bir konsantre olayım. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi programı takip edebilirsiniz. Programa konuk olabilirsiniz. Bunun için ne yapmanız gerekenleri zaten başta söyledim. Bizlere ulaşın. Ekip güzel. Bakalım üçüncü diğer hafta kimler neler olacak, neler yaşayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Maksat muhabbet.